Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aura klima sıcak ayarı nasıl yapılır, kış moduna nasıl alınır bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Aura klima çalışma modu seçmek için bu mavi açma kapama tuşunun sonunda yer alan çalışma konumunu seçim tuşuna basmalısınız. Bu tuşa bastıkça kumanda ekranına bakın. Çalışma moduna ait semboller çıkacaktır. Kumanda ekranında güneş sembolünü görmeniz gerekir. Bu güneş sembolü görünene dek bu tuşu arka arkaya basabilirsiniz. Bu şekilde Aura klimanızı sıcak ayarını yani kış ayarını gerçekleştirebilirsiniz. Kış modu demek güneş sembolünün olması demektir. Klima kumanda ekranında güneş sembolü varsa sıcak ayar yapılmış demektir. Onun dışında Aura klimanızda direkt olarak bir güneş butonu yer alıyorsa buna da basabilir. Sıcaklığı arttırıp azaltmak için yukarı aşağı tuşlarını ya da artı eksi tuşlarını klima kumandası üzerinde kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.